Bugün birlikte bakacağımız oyun Chrono Odyssey. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte inceleyeceğimiz, bakacağımız bir oyun ve bu oyun MMORPG türünde bir oyun. Yani duyurulan bir oyun. Oyunumuzun adı da Chrono Odyssey. Ve bu oyun abi görüntüleri çok iyi ya. Yani eski bir MMO oyuncusu olarak söylüyorum. Yani nedir, Scrite'da dünyanın yılı şeyini gömmüşümdür, zamanını gömmüşümdür. Gerek Metin 2'de olsun dünyanın zamanını gömmüşümdür. O görüntülerden bu görüntülere geçmek kendimi bir tuhaf hissettirir. Yani geçebilir miyiz ona da çok emin değilim. Yani bilmiyorum ya. Umarım bu oyunun da sonu diğer buna benzeyen oyunlar gibi olmaz. Neden? Çünkü bu tarzda çok çok görüntüsü iyi olan, yani oynanışı bize gösterilen videonun bu kadar iyi olması aslında biraz korkutuyor beni. Neden korkutuyor? Çünkü oyun çıkmayabiliyor. Ve bu biraz üzücü. Ya şöyle bir oyunun çıkmasını ve arkadaşlarımla oynayabilmeyi o kadar isterim ki ve bunu nasıl yapacaklarını da bilmiyorum. Söylenene göre 60 FPS olarak oynatacakmış. PlayStation 5 ve Xbox One X olsun, oralarda da oynayabileceksiniz. Ama bana çok inandırıcı gelmiyor. Daha yeni bir oyun olan Redfall bile o kadar sorunla çıktı ve o kadar çok FPS düşüşü yaşıyor ki böyle bir oyunun oralarda ne yapacağını galiba çıkınca göreceğiz. Ama bekleme listenize alın derim. Güzel bir şeye benziyor. Umarım kandırmaca değildir. Eğer kandırmaca değilse beklediğimiz oyuna gerçekten değer. O zaman size çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.